Hukuksuzluklar mahkeme kararıyla tescillendi. Balıkesir İl genelinde 31.3.2014 tarihinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen kamuoyunda resen atama olarak bilinen norm fazlası öğretmenlerin isteği dışında il merkezinde Savaştepe, Susurluk, Balya ilçelerine atanması işlemlerinin iptali için üyelerimizin temsilen Balıkesir İdare Mahkemesi'ne dava açtık. Üyelerimizin aile bütünlüğünü düşünmeyen, eşlerini çocuklarını mağdur ederek gerçekleştirilen hukuksuz atama işlemleri mahkeme kararıyla iptal edilmiştir. Üyelerimizden Emine Karademir, Susurluk Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden eski okulu Fatma Emin Kutlar Anadolu Lisesi'ne, Sonay Turan da Savaştepe Anadolu Öğretmen Lisesi'nden eski okulu Cumhuriyet Anadolu Lisesi'ne dönecekleri ve aile bütünlükleri sağlanacak, eşleri ve çocukları mutlu olacaktır. Ayrıca Sındırgı ilçesinde sınıf öğretmeni olarak görev yapan sendikamız üyesi Oktay Çulacı'nın mahkeme kararını 30 gün içerisinde uygulamayan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevli şube müdürü ve şef pozisyonunda çalışan kamu görevlileri hakkında Cumhuriyet Savcılığı'nın görevi kötüye kullanma suçundan iddianame düzenlemiştir. Ayrıca mahkeme kararının zamanında uygulanmaması sebebiyle Balıkesir Valiliği aleyhine açmış olduğumuz davada 2500 lira manevi tazminat davası kazandık. Son zamanlarda Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürlüğü hukuka aykırı gerçekleşen işlemlerle ilgili olarak İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Yusuf Cengiz'e de hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Mahkeme kararıyla hukuksuz işlem yaptığı tespit edilen kamu görevlileri hakkında gerekli disiplin işlemlerini başlatmak İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sorumluluğundadır. Türkiye genelinde şube müdürlerinin yazılı sınavını kazanan 3500 aday 10-28 Şubat 2014 tarihlerinde yapılan sözlü mülakata alındı. Yapılan sözlü mülakat sonunda 1709 kişi şube müdürü olarak atandı. Sözlü mülakatın hiçbir kayıt altına alınmadan yapıldığı, sorulara verilen cevapların objektif değerlendirme kriterlerinin olmadığı, sınava giren arkadaşlarımızın aracılığıyla öğrenmiştik. Balıkesir Eğitim Sen Şubesi olarak Mehmet Vehbi Bolak Ticaret Meslek Lisesi'nde müzik öğretmeni olarak görev yapan üyemiz Özlem Özaf'ın haklarını aramak için Ankara 10. İdare Mahkemesi'nde tüm Türkiye'de sözlü mülakatı iptal için dava açtık. Ankara Bölge Mahkemesi'ne yaptığımız itiraz sonucunda yürütmeyi durdurma kararı aldık. Balıkesir Eğitim Sen Şubesi olarak üyemize açtığımız bu dava ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın ülke genelindeki yaptığı sözlü puanlama işlemlerinin tamamının yürütmesinin durdurulduğumuz açık ve net olarak ifade etmek istiyoruz. Bugüne kadar birçok eğitimci arkadaşımızın kendi sözlü mülakat puanını iptal ettirmişti. Ancak üyemiz lehine açılan karar bunlardan farklı. Türkiye genelinde bir ilk özelliğini taşımaktadır. Bundan sonraki süreçte Milli Eğitim Bakanlığı yürütmenin durdurulması kararının gereğini yapmak zorundadır. Aksi halde mahkeme kararını uygulamayan kamu görevlileri hakkında adli makamlara Anayasa Mahkemesi'nin son kararında dikkate alarak suç duyurusunda bulunmak zorunluluğu ortaya çıkar.
İdari yargı kararları bize hepimizin bildiği bir gerçeği bir kez daha göstermiştir. Hukukun dışında çıkılmak suretiyle tesis edilen idari tasarruflar gerçeklikleri bulunmamaktadır. Hukukun dışında işlemler tesis eden kamu görevlilerine, tırnak içinde bize kim hesap soracak diyenlere Eğitim Sen olarak bir kez daha ifade etmek istiyoruz ki yaptığınız tüm hukuksuzlukları yargıya taşıyacağımız gibi sonuna kadar hukuksuzluk nereye, kime kadar uzanırsa uzansın takipçisi olacağımız unutulmamalıdır. Eğitim Sen olarak söylediğimiz gibi hukuka inanıyoruz, yasalara güveniyoruz, adaletin er veya geç tecelli ettiğine çoğu zaman tanıklık yaptık. Ancak unutulmamalıdır ki hukuka uygun olmayan işlemleri tesis eden kamu görevlileri gün gelir yaptıkları işin sorumluluğu altında kalır. Adli yargıda ve idari yargıda tazminat davalarıyla karşı karşıya kalabileceklerini düşünmelidir ve Eğitim Sen olarak bugüne kadar yaptığımız gibi bundan sonra da yapılan hukuksuz uygulamaların takipçisi olacağımızı bir kez daha kamuoyu aracılığıyla duyuruyoruz.